Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle PK XD'de oynuyoruz. Evet, takipçim işte burada arkadaşlar. Burada fake değil. Hatta o yorumları da yazabilir yani. Gerçekten konuştuk. Evet, bakın burada duruyor, karakterine hayran kaldım. Çok iyi değil mi karakteri arkadaşlar? Bu arada sesten dolayı rahatsız olabilirsin. Belki gelebilir ses arkadaşlar. Yukarıdan tornavida sesleri geliyor. O yüzden rahatsız olabilirsiniz. Her neyse, burada sanırım bir şey yazıyor. Şu an burada dans edelim. Çok tatlı değil mi arkadaşlar karakter? Onun karakteri. Bebek karakteri yapmış arkadaşlar kendi. Evet, şurada. Ne diyecek acaba? O kadar uzun. O kadar uzun bir şey mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Biz de bir şeyler diyelim. Seni görmek güzel dedim. Ev hayvanım seni seviyor diyelim. Çok tatlı arkadaşlar ya. Yiyeceğim karakteri çok güzel. Birazdan arkadaşlar ona da daha eğlenceli şeyler yapacağız. Şimdi onun evine mi gitsek? Yok ya. Evet dedi. Neye evet dedi ki? Neye evet dedi? Seni görmek güzel dedim. Ev hayvanım seni seviyor dedim. Evet. Her neyse. Ne yapalım? Burada dans edelim böyle. Burada böyle dans edelim. Sonra bir yere gidelim arkadaşlar. Bu arada 6. seviyeymiş. Güzel. Maya'yı alalım mı arkadaşlar? Cookie'yi alalım. Kars'ı alalım. Kars'ı alalım. Ya da değiştirsem mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Bir yere gitti. Nereye gitti? Aa, çok tatlı karakterine bakın. Oturuyor arkadaşlar şu an. Çok güzel. Karakterimi değiştirelim. Lady alacağım arkadaşlar. Lady daha yeni geldi bana. Evet, bunu aldım. Şuradaki bayrağı aldım arkadaşlar. O bayrak arkadaşlar geri geliyor mu? Burada var mıymış? Yokmuş. Bayraklardan arıyordum arkadaşlar. Ah, lavaboya girdi. Evet. Evi beğenmiş mi acaba? Merak ettim. Evim güzel mi? Evim güzel mi? Ha, başka yerlere gidiyor arkadaşlar. Evden mi çıkacağız? Evden çıkacağız mı? Bir şey diyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar onun hesabını isterse vereyim. Videodan sonra söylerim arkadaşlar. Video paylaşılırken veririm ben isterse. Ne diyelim ki, seninle bir video çekmek istiyorum diyelim. Çekiyorum diyelim. Yazdık arkadaşlar. Bu çıktı. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Çünkü haberi yok arkadaşlar şu an çektiğimizin. Biraz da haberi olacak. Olur mu diyelim. Niye çıkmadı? Tamam mı diyelim bir de. Niye çıkmıyor arkadaşlar? Tamam. Tamam, evet, burada varmış. Tamam mı? Niye soru işareti koydu?
Kanal, yine söyleyelim, kanalım için bir video. Şimdi bir video çekiyoruz. Evet. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz arkadaşlar. Yazdım. Tamam mı diyelim. Tamam demiş zaten. Evet. Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Evden çıktı. Biz de çıkalım arkadaşlar. Geldi. Kapımızın önünde arkadaşlar. Bu arada bana istek atabilirsiniz. Hesabımı söyleyeceğim. Gel diyelim. Gel bakalım. Evet, gelsin arkadaşlar. Gelince de bir yerlere gidelim arkadaşlar. Nereye gidelim bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi. Parkur gibi bir yere gidebiliriz. Parkur gibi bir yerlere gidebiliriz. Şu yukarıdakileri de biraz vallahi çakacağım he. Dırırır diye her zaman her Allah'ın günü bir şey yapıyorlar. Nereye gidiyoruz? Bisikletimizi alalım. Bisiklet miydi? Yok, almadık. Niye alamadık? Buraya ışınlanalım. Evet, o da oradan geliyor zaten. <clears throat> Buraya gideceğiz galiba. Buraya gitmeyelim. Hayır. Burası olmaz diyelim. Burayı istemiyorum arkadaşlar. Burası sıkıcı çünkü. Yani kötülemek gibi olmadı. Hadi, hadi yarışalım diyor. Nereye? Nereye? He, o parkur gibi. He. Sil sil sil. Sil sil. Sildim. Sil sil. Evet. Buraya gireceğiz demek ki arkadaşlar. Yarışalım dediğine göre parkur var çünkü orada. Gidiyoruz. Burası niye bu kadar uzun sürüyor Allah aşkına ya? Burayı daha kısaltsınlar. Hadi hadi. Sizde de böyle oluyor mu? Bende hep böyle oluyor. Hadi. Heh, geldik. Nerede? Nerede? Gelmemiş. Hani? Şuraya gidelim bakalım nerede? Gelmemiş. Geri gidelim. Of, yine burayı bekleyeceğiz. Doluyor. Evet, yükleniyor. Hadi. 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 Hadi bir gelemedi. Tamam. Şimdi neredesin sen? Nereden bulacağım ben seni şimdi? Neredesin? Yok. Nerede yok? Nerede yok? Nereye gitti arkadaşlar? Arayalım bari. Nerede acaba?
Neredesin? Yok arkadaşlar, yok. Bakalım. Bir müddet davet ederim arkadaşlar. Biz gidelim. Biz gidelim. Reklam. Reklam çıktı. <laughs> O nasıl bir reklamdı ya? Orayı kestim bu arada arkadaşlar. Keseceğim. Keserim ben orayı. Evet. Buraya geldik. Burada mı? Buradaymış. Çünkü evet burada. Gel bakalım. Gelmiyor. Gelecek mi? Biz gidelim. Buraya oynayalım arkadaşlar. O da arkamızdan gelir bence. Nerede, geliyor mu? Geliyor evet. Tamam biz gidelim. Gidelim. Parkur arkadaşlar. Bu parkuru aslında çok sevmiyorum ama o istediği için geldik. Aa, düştük. Bir daha oynaya bastık. Yani biz basmadık. Bir daha oynattı. <coughs> Evet burada. Aa, düştü mü? Düştü galiba, evet. Geliyor. Tamam. Evet geldi. Evet. Bu parkurları nasıl yapıyorlar ya? Bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Zıpladık. Hop. Ya ama ben düşüp duruyorum. Böyle olmaz ki. Binanın üstüne çıktım. Geldim. Evet. O da gitmiş. Hop. Aa, beni bekle ya. Gidiyor hemen. Sanki ben onu çok bekliyordum da. <laughs> Bir de diyorum ki beni bekle. Hop. Hop. Heh, tamam. Tamam. Yine zıplayalım. Burası işte zor. Zor işte. Niye olmuyor ya? Bir oraya geçemedik gitti. Neyse inelim. İnelim. Nerede bu arada? İnmek istiyorum ben. Neyse gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Düştük yine. Tamam yeter. Oynamak istemiyorum ben artık. Ne oynayınca böyle oluyor ya? Gidelim. Ok nereye gösteriyorsa oraya gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Hop. Hop. Hadi bir sefer olsun. Hadi bir sefer olsun. Ya hayır ya.
Tamam, artık oynamak istemiyorum ben. Nereye gitti bu arada o? Bulamıyorum şu an onu. Ben öylesine yarışıyorum yani şu anda. Zaten düşüp duruyorum. Evet, çıkalım. Çıkalım. Bu sefer çıkalım artık, yeter. Şuradan çıkalım. Ama yere değince gidiyoruz. Heh, tamam, çıktık şimdi. Arıyorum şu an onu. Nerede acaba? Bence direkt çıkalım mı ya? Bilmiyorum. Çıkalım çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girmez olaydık. Nereye gitti ya bu? Aa, bakamıyoruz. Işınlanamıyoruz. Tamam, buradan ışınlanacağız o zaman. Evet, ışınlanıyoruz. <coughs> Hadi ya, yeter. Ol. Heh, oldu. Tamam, çok iyi. Girdik. Nerede şimdi? Nereye gitti? Ha, bizim dünyamızda değil. Tamam, o zaman ışınlandıralım. Işınlandıralım arkadaşlar. Davet gönderdik. Bakıyorum acaba nereye gitti ya? Neredesin? Ha, aynı dünyadayız. Bir dakika ya. Şu şeyi alsam mı? Yok, almayayım ya. Bu arada arkadaşlar bugün fark ettiyseniz Mira yok. Normalde Mira'nın en sevdiği oyundur bu ama şu an Mira yok. Evet, şimdi evimize bakalım mı? Evimize gitmiştir belki. <clears throat> Evet, geldik. Buradaymış. Arkadaşlar buradaymış ya. Nerede? Heh, gidiyor. Bekle ya. Beni de bekle. Dur şuradan şey alalım. Bir dakika. Hayır. Heh, şunu alalım. Şu kaykayı alalım. Heh. Hayır, bizi bekle. Heh, geliyoruz. Heh, geldik. Tamam. Nereye gideceğiz? Gel. Gel bakalım. Buradan kaykay alıyor arkadaşlar. Kaykay kiralıyor galiba. Evet. Ne yapalım diyelim. Öyle bir şey yok ki. Neden? Tamam, o zaman gidiyoruz galiba arkadaşlar. Evet, gidiyoruz görünüşe göre. Hop. Hop. Tamam. Heh, bizi bekle. Bir dakika. Bir şey alacağım şimdi, bir dakika. Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar karakteri ya? Peşinden gidiyor şu an. Ne yapacağız? Burada fotoğraf mı çekeceğiz? Yo, çekmeyecek. Bekle diyelim. Bekler misin diyelim. Bir dakika bekle diye basacağım.
Heh, tamam, bekliyor bizi. Şu an arkadaşlar bisikleti alalım. Bisikleti alacağım. Evet aldım. Tamam. Hadi. Şimdi nereye gidelim? Biraz. Bu arada arkadaşlar bu takipçimizin adı Yağmur arkadaşlar. Snapchat'tan onunla da mesajlaşıyoruz. İsterseniz Snapchat'tan bize istek atabilirsiniz. Bana istek atabilirsiniz. Buraya gidelim. Girdik. Yine o lanet olası yükleniyor şeyi. Heh, tamam, hızlı geldik. Gel bakalım Yağmur. Crazy Run'a keşke girebilsek, arızalı ama. Açık alandaki Crazy Run da var. Acaba girsek mi? Bilemedim. Yok ya. Nereye gitti? Heh, şurada. Şuradaymış. Hı. Artık yarın izler kendini. Bu arada arkadaşlar bu video aslında dün çekilmişti. Siz mesela ben bu videoyu salı günü çektim diyelim. Siz bu videoyu çarşamba günü izliyorsunuz. Çünkü geç yükleniyor biraz. Aa, buraya gir. Hayır, burayı hiç istemiyorum. Hayır, buraya girmeyelim ya. Neyse tamam, buraya girelim. İstediğini yapabilir arkadaşlar. Bugün onun günü. Bugün onunla PK XD'de oynuyoruz. Yine yükleniyor ya da. Vallahi var ya, çıldıracağım. Çıldıracağım. Tamam geldik. Bu kim lan? Ha, bu biz değiliz. Bir an ben sandım. Nereye gitti? Aa, neyse biz de başlayalım. Belki ya parkurun oynamıştır arkadaşlar. Belki parkurun üstündedir. Çok kasıyor lan. Heh, tamam. Gidiyoruz. Böyle zıplıyor doink doink diye. Aa, çok kolay. <laughs> O sırada yenilen ben diyecektim. Gerçekten yenildim. Ya nerede bu arada arkadaşlar? Nerede? Geri mi çıktı acaba? Geri çıkmış olabilir mi sizce? Yukarı. Aa, yukarı, <laughs> yukarısı. Neyse devam edelim. Hiç de kolay değilmiş arkadaşlar. Az önce kolay diyordum. O kısmı kolay değil. Bu arada nerede ya? Durmadan kaybediyor. Nereye kayboldu ya? Çıksak mı? Çıkalım mı? Çıkmayalım ya. Oynayalım biraz. Hop hop.
Hop. Arkadaşlar, bence çıkalım. Çünkü bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Şöyle hop. Buralarda mısın? Yoksun. Nereye gittin Allah rızası için ya? Çıksak mı? Çıkalım. Çıkalım, evet çıkalım. Belki dünyaya gitmiştir arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Davet gönderelim. Gidelim davet gönderelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Nerede ya? Heh, tamam davet edelim. Bir buluşacağız var ya. Bekliyoruz. Bu sefer burada duracağım, gitmeyeceğim. Hadi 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 hadi. Gelmiş arkadaşlar ama yok. Hani yok. Arayacağım. Aramaya gidiyorum. Aramaya gidiyorum. Belki diğer dünyadadır. Bakalım. Ya yok. Yok ama neredesin sen? Eve mi gitti acaba? Orada mı? Yok, değil. Nerede acaba? Late. Neyse arkadaşlar, bulamıyoruz. Hoşçakalın. Eğer başkalarınızla buluşmamı isterseniz buluşabilirim. Hoşçakalın.